Fransa'daki kariyerine Türkiye'deki kariyerini yan yana koyduğunda iki ülke futboluna dair ne tür eksiklikler ya da fazlalıklar farklılıklar söylersin diye bir soru gelmiş. Sen antrenman programıyla evet. ilgili bir şey söyledin ama futbola dair de analizlerin yorumları çok önemli. Çok Fransa ligi çok tempolu. Fransa Ligi Türkiye Ligi'nden çok daha tempolu ama ben tabii Türkiye Ligi'nde oynadım senelerce burayı küçümser gibi söylemiyorum bunu yanlış anlaşılmamak istemem ama Fransa Ligi çok daha tempolu. Çok daha yetenekli oyuncular var. Yeteneklerini farkında olan oyuncular var çok daha fazla. Çünkü onlar biliyorlar ki bir sezonu iyi oynadıkları zaman oradan İngiltere'ye işte İspanya'ya gidecekler. Ve bizde mesela Senelerdir çok iyi oynayan bir Uğurcan var. E, Trabzonspor'un kalecisi ya da Abdülkadir Ömür var. Bakalım onlar nereye gidecek. Senelerdir de gidemiyorlar. Yani orada hem bir farkındalık var ne olduklarını biliyorlar. E, hem e, maç temposu çok yüksek tempoda oynanıyor. Antrenman temposu e, çok daha yetenekli oyuncular. Burak Abdülkadir'in bir önceki transfer döneminde Avrupa'ya gitmemesi yanlış bir karar mıydı Yusuf'la? Yanlış beraber. bir karardı. Değil mi? Yüzde yüz yanlış bir karar. Ama çok tabi tabii bu, bu çünkü. beni bu beni e, Sayın Başkan'ı eleştirmek gibi hayır, söylemiş, hayır. ama benim bir kendi görüşümse Abdülkadir o zaman da olayın içindeyim ben. E, her şeyde ben varım. E, çünkü, ya ben varım derken her şeyi biliyorum. Trabzonspor'dayım o zaman. E, çok büyük çok büyük e, yanlıştı. Uğurcan Premier League standartında bir kaleci değil mi ya? Uğurcan ben dünyada... Ben hayranıyım yani. Uğurcan Real Madrid'in kalesinde oynayacak bir kaleci. Kurtuğan'ın yerini alır diyorsun. Kesinlikle, hiç gözün kapalı koy. Ee, i̇nşallah Allah ona oraları nasip etsin. Manchester United'a koy. Yani nereye istiyorsan koy Uğurcan'ı. Ee, kıymetli baban çok iyi bilir. Serpil Hamdi Tüzü'nün bir Heh. tespiti vardır. Der ki futbol kaleci, golcü ve diğer oyunculardan ibaret bir oyundur der. Serpil Hoca benim de hocalığımı yaptı, babamın da yaptı. Çok değerli, ellerinden öpüyorum buradan doğru söyle. Yani çok net. E, şimdi bu golcü ve atanla tutan çok önemli. Yani atanla tutan futbolda çok hakikaten evet. e, Serpil Hoca'nın söylediği gibi %50'si o %50'si o diyor. Evet. Şimdi sana önce tabii ki atanı soracağım. Evet. İyi bir golcünün özellikleri neler olmalı? Yani iyi golcü dediğimiz zaman senin aklına şimdi bana Türkiye'de iki, iyi golcü 3 tane iyi golcü sayar mısın? Yerli. Yerli. Umut Bozok. Türkiye'de yerli Umut Bozok, Serdar Dursun. Üçüncü olarak Umut Bozok Serdar Dursun düşünüyorum bir saniye. Ben e, belki çok katılmayacaklar ama ben Güven Yalçın'ın da çok iyi futbolcu olduğunu düşünüyorum. Daha gösteremedi kendi maalesef o kadar. İnşallah gösterecektir abi. Yani biraz e, birazcık çocuk iki tane gol atıyor. Ertesi hafta oynamıyor. Ertesi hafta iki tane gol atıyor. Ertesi hafta e, 50'de oyundan çıkıyor. O zaman olmaz yani. Birazcık Sabretmek, birazcık desteklemek lazım yani. Nedir iyi golcünün en önemli olması? Gol atacak Sur. abi. Muhakkak. Gol atacak. Başka bana, bana kızlı mı olacak, çevik mi olacak? Hayır abi. Nedir yani ya? Şöyle söyleyeyim sana benim tabii Emre abiyle Emre Belezoğlu ile benim anlaşamadığım şey var. Emre abi mesela ne yaparsa yapsın ben hep ona takılırdım. Top tutan oyuncuyu sever. Santraforda işte takımı oraya çeksin diye. Ben de topla falan hiç alakası olmasın ama gol atsın isterim yani. Ben öyle Santrafor'da top tutsun. Mesela Benzema çok başka bir oyuncu. Lewandowski çok başka bir oyuncu. Şimdi Benzema gibi oynarsın, Lewandowski gibi oynarsın. Bunlar çok başka şeyler ama ben benim benim Santrafor'um bana gol atsın başka hiçbir şey yapmasın abi. Ben, yani benim için bu böyle yani. Ee, biraz da tutanları konuşalım. Uğurcan dedin. Muslera. Muslera ee, Muslera. ben abi hepsiyle oynadım. Muslera, Onur Kıvrak, Tolga Zengin, Uğurcan, Volkan Demirel. Sana ben hepsini sayarım. Serkan Kırıntılı. Şu an yani Türkiye'nin en iyi kalecisi kim sence? o tartışmaya kapalı. Benim, benim için. Türk olarak Uğurcan, yabancı olarak Muslera. Hiç tartışmaya kapalı. En iyi golcü yerli ve yabancı kim? Yerli Umut Bozok, gol kralı. Kendisini de tebrik ediyorum buradan. Ee, yabancı gol, yabancı golcü Olarak e, Cornelius çok iyi iş yaptı bu sene. Hmm. Cornelius Trabzon'da çok iyi iş yaptı. Charlotte tekrar Türkiye'ye geri dönecek deniyor. Çalışır mı? İnşallah Beşiktaş alır abi. Ee, teknik direktörleri sorayım sana ama sen tabii ki Şenol Hoca ile çok başka bir dünyan var. Ee, çok başka bir duygunuz da var. Ben sana hangi soruyu sorsam sen Şenol abi söyleyeceksin. Sen o zaman onun dışında mı söylüyorsun? Ben sana Şenol abi dışında sorayım o zaman. Tamam. Daha doğrusu e, Onların jenerasyonu değil de onların hepsi çok kıymetli e, tabi hocalarımız. E, Emre'nin biraz önce sen adını bahsettiğin için evet. söyleyeyim. Emre, sevgili Okan, hı hı. Sergen Hoca, Nuri, hı. Şahin, başka unuttuğum isimler varsa e, Çağdaş Hoca değil mi? İsmini hatırlayabildik, hatırlayamadıklarından özür diliyorum. E, İlan Palut. İlan Konya. Hoca. Evet, İlan şimdi Hoca. Şimdi bir jenerasyon, genç bir jenerasyon var. Volkan Hoca. Evet, e, Volkan abi. Çok evet. başarılılar. Yani evet. başka bir şey oynatıyorlar Evet. ve çok daha önemli olan şey şu ki artık futbolda şey yok. Yani e, eskiden Messi, Ronaldo'yu falan konuşuyorduk. Futbolcunun yıldız olduğu dönemi konuşuyorduk. Şimdi mesela Klopp, Guardiola falan konuşuyoruz. Evet. Ya hocalar çok daha oyunun içindeler, çok daha belirginler bence Türkiye'de de yeni jenerasyon teknik direktörlerin en büyük farkı bu çok daha şeydeler e, ön plandalar evet. daha oyunun içerisinde varlar evet. senin bu isimler içerisinde en başarılı bulduğun kim önce onu sorayım sana Emre Belezoğlu Emre Belezoğlu Nuri Şahin, Emre Belezoğlu, Nuri Şahin. ama Volkan abi de çok iyi işler yaptı Konya'nın hocası İlhan Polut harika gitti harika gitti ee, Çağdaş Özyurt'a da e, bence iyidir ya ama ben bu sene için Nuri çok harika. Keşke Nuri için sezon bitmeseydi. E, keşke e, Emre abi çok iyidir. İlhan Hocayı da e, çok beğendim bu sene. Evet, bunlar çok, çok Volkan abi de çok harika işler yaptı Karagümrük'te. Ya bunlar çok değerli. Bunların değerli olup başarılı olmasının bir tane sebebi var. Futbolun içinden geliyorlar. Yani oyuncuya nasıl davranacağını, hangi oyuncuya ne şekilde davranacağını çok iyi bilen insanlar. Bence o yüzden de e, en iyi performansı oyuncularından aldıklarını düşünüyorum. Tabii ki teknik, taktik, fizik bunlar da futbolun önemli parçası ama e, Türk oyuncusu, özellikle Türk takımlarında iletişiminin en önemli olduğunu düşünüyorum. Bunlar da iletişimi en iyi hocalar olduğunu düşünüyorum. Şimdi sana bir izleyicimizin Mustafa Bey'in bir sorusu var diyor. ki biraz önce hani fizik e, gücünden bahsetti ki genç oyuncuların e, diyor ki sevgili Burak sorar mısınız? Avrupa'da özellikle oyuncunun gelişim sürecinde yediğinden, içtiğinden, diyetinden, evet. planından, programına kadar evet. 12 yaşından başlayıp 15'e 16'ya kadar devam eden bir Doğru. E, planlama yapılır Doğru. ve o fizik öyle oluşur. Doğru. Türkiye'de ise bununla hiç alakası olmayan bir sistem var. Çocuk... Ne yazık ki o da doğru. Yani evet. o da doğru. sana bu soru sorulmuş sorayım ben de. Haklı. çok selamlarımı iletiyorum. Şöyle bir durum var. Ben kendimden örnek vereyim. Çünkü ben oraların altyapısını bilmediğim için kendimizden örnek vereyim. Biz her pazartesi günü tartıya çıkarız. Fransa'da her pazartesi tartıya çıkarsın. Kilon bellidir. Onun yukarısına çıkarsan cezanı ödersin. Ne cezası? para cezası. Para para cezası, Aa. Para, para cezası ödersin. O kilonun üstüne e, çıkabilme limitin vardır. O limiti aşarsan da idmana çıkamazsın. Kaçtır o limit mesela? Yani işte 1 kilo, bir buçuk kilo durumuna göre. Çünkü kışın farklı kiloda oluyorsun, yazın farklı kiloda oluyorsun. Yemene içmene dikkat ederler. Kahvaltı kulüpte, e, antrenmana çıkıyorsun, öğle yemeği kulüpte. Akşam yemeğini de, akşam yemeğini de bekar oyunculara e, bir e, box veriyorlar. Akşam yemeğini. Evli oyunculara da soruyorlar akşam yemeğini ister misin diye Yani böyle bir düzen var ben kendisine katılıyorum Ama her şey beslenme bu işin %70'i Ama çalışma olarak da her her iki oyuncuya bir hoca düşüyor hemen hemen Bunu da göz ardı etmemek lazım Altyapılarını bilmiyorum ama altyapıda da diyetisyenleri olduğunu Altyapıda da fitness hocaları olduğunu Saha antrenörleri olduğunu çok iyi biliyorum Burada da böyle düzenler getirmek gerekiyor ee, ama tabii onun, onun için de e, çok e, ciddi bütçeler lazım, çok ciddi yatırımlar lazım, bunlara sabır lazım. Bizde bu sabır var mı? Onu zannetmiyorum. Hmm. Arda'yı nasıl buluyorsun Güler'i? Abi nazar değmesin. Ben çok konuşmak ben de çok istemiyorum. Ee, nazar değmesin. Ama işte geçen gördüm Paris Saint-Germain Arda'yı istiyor diye. Paris Saint-Germain mutlaka Arda'yı ister ama bu çocuğu böyle haber yapmak şu anda Dortmund istiyor. A milli takıma neden gitmedi? E, çocuğa zarar veriyoruz abi yani. Çocuk, bunu yapmayalım bu çocuğa. Yani yazık günah. Aslan gibi pırıl pırıl. Türkiye futbol tarihinin en önemli oyuncularından bir tanesi olacak bir çocuk. E, bir gün Dortmund'a gidiyor, bir gün Paris'e gidiyor. E neden A takıma alınmadı diye televizyonlarda bas bas bağırılıyor. Yani, zannet, yani, zannetmeyin ki bu çocuğa iyilik yapıyoruz. Biz bu çocuğa bu şekilde davranarak kötülük yapıyoruz. Reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra programın son bölümünde Burak Yılmaz'la canlı yayında birlikte kapatacağız programı. Az önce konuştuğumuz son bölümündeyiz. Daha doğrusu programı bitiriyoruz. E, reklama giderken Burak'ın söylediği şeylere gerçekten e, söyledim ama yayına çıkmadı galiba. Yani ben söylerken yayına girdik daha doğrusu. Reklama girdik. Özellikle Arda ile ilgili söylediklerin, Arda Güler ilgili söylediklerini o kadar anlamlı ve değerli buluyorum ki. Evet, ben zaten maalesef çok az sayıda böyle kıymetli, yetenekli evet. çocuk çıkarıyoruz. Onları, Bunların da evet. e, kariyer yönetiminde herkese, sadece ailelerine, hocalarına değil, tüm futbol paydaşlarına görev hepimize, düşüyor. Hepimize görev. O yüzden bu tip haberleri yaparken, bu tip şeyleri yazarken, bu kardeşlerimize bir takım şeyler e, verirken çok dikkatli olmak lazım. O yüzden çok güzel konuştun, şahane söyledin. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Özellikle Arda Güler'le ilgili söylediklerine dair, söylediklerinin altına mutlulukla ve gururla imza atıyorum. Teşekkür ederim abi. Çok öldüm çok öldüm beni. Ben teşekkür ederim. Ben seni Buraya çok severim. Sen beni çok iyi davet dersin. ettiniz. Ben de bir tane bir kendime röportaj hakkı vermiştim. Yaşa. Sevgili abicim, Candaş abiyle olsun istedim. Teşekkür ederim. Beni burada değerli bulup davet ettiğiniz için. Umarım her şey çok net olmuştur. Beni dinlediğiniz için, dinleyenlere çok teşekkür ediyorum. Burak Yılmaz'ı bir gün şampiyon bir takımın Türkiye'de teknik direktörü olarak da görecek miyiz? Hayallerin arasında bir Türk takımını şampiyon yapmak var mı diye sormuşlar. Sonra sorumluluk. Tabii ki de var. Tabii ki de var. Ama önce daha iki sene futbol oynayacağım. Ondan sonra. Ben çok başarılı olacağına eminim o Avrupa'daki takımda. <laughs> ee, buradan alkışlayacağımızı Teşekkür da ya. eminim. İnşallah. Değerli eşine minik kızlarına da çok buradan selamlarımızı sevgilerimizi gönderiyoruz. Sağ ol, Ben de sevgilerimi. Burak yolun açık olsun. Hepimizin. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum, ediyorum geldiğiniz için. Çok mersi. Sağ olun. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte biz yine buradayız. Hoşçakalın.